Selamun aleyküm. Nazife bak kuzum. Yaş günü hediyesi aldım. Yaşına değince giyer. Ayakkabısını alacağım şimdi. O tacını alacağım. Koyacağım. Yaş gününde giyer. Bir yaşında da giyer, iki yaşında da giyer. Hatıra olarak çocuğuma. Belki ölürüm ölürsem yavrumun yaş gününü göremezsem güle güle giysin çocuğum benim. Böyle aldım işte. Seviyorum. Prensesimin bu. Güzel prensesimin. Beyaz aldım gelinlik gibi böyle. Çocuğum giysin. Güle güle iyi günlerde. Allah'ım sağlıkla sıhhatle dünyaya gelince yavrum kucağımıza alınca Allah'ım sağlıklı sıhhatli, Allah'ım akıllı fikirli, bolluklu bereketli yavrum dünyaya gelsin. Allah'ımdan dualarım hep bütün annelerin yavrularına, babaannelerine, anneannelerine olsun. Allah kimseyi darda koymasın, bunaltmasın. Rabbim sadece benim yavrumun yavrusu değil, hep bütün annelerin yavrularına, bütün çocuklarına ya Rabbim, ya Resulallah'ım. Hayırlı doğumlar, hayırlı kısmetleriyle, bereketleriyle dünyaya gelsinler. Güzel bir sene olarak, ondan sonra ama güzel bir sene olarak da seçimlerle birlikte yavrularımıza güzel bir gelecek sağlayarak hakkımızda hayırlısı hangisiyse o nasip olsun. Atatürk'ün verdiği ilk laflarda yavrularımız yürüsün, gösterdiği hedefte, gösterdiği yolda. Allah'ım kötülerden yavrularımızı uzak tutsun Rabbim. Bütün sevdiklerimle de paylaşıyorum YouTube'dan.